Arkadaşlar, size göstermek istediğim ananas meyvesi var. Benim için de çok yeni. İlk defa bir ananas meyvesi yetiştiriyorum ve meyve alıyorum. Bu çeşidin ne olduğunu bilmiyorum ama internette baktım. Red Tiger, kırmızı kaplan ananası diye geçiyor. Olabilir mi? Olabilir, bilmiyorum. Kırmızı ananas. Çok ilginç. Hemen üst yanında çiçek taçları var. Taç demeyelim de yaprak tacı diyelim buna. Çünkü çiçekler yan tarafta. Ananasın böyle üzerinde çiçek olduğunu dahi bilmiyordum. Şunlar da herhalde yavru ananaslar. Ananas meyvesi kendi üzerinde yine meyve üretiyor. Acaba bunların da tozlamaya ihtiyacı var mı? Diğer ananasla. Yani, e, yani yüzde yüz meyve kalitesini yakalaması için belki tozlamaya ihtiyacı olabilir. Hemen şu ileride bir tane ananasımız var. Belki arılar oradan buraya getiriyor, tozluyor. Çiçeklerin... Oo, çok ilginç. Çiçeklerin içerisinde şey var arkadaşlar. Su var. Acaba bu şey olabilir mi? Ee, şu kuşların tadına bakıyorum. Evet, hafif bir şeker tadı geliyor ama tam emin de değilim. Hepsi öyle mi? Hepsi öyle değil ama. Ha yo, evet evet öyle. Bakın bunda da var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz buradan? Bal gibi bir şey var. Evet. Evet evet. Tat var arkadaşlar. Kırmızı kaplan ananası. İlk meyvemiz arkadaşlar. Yani biz de çok merak ediyoruz. Umarım umduğumuz gibi bir şey çıkar. Hayırlısı bakalım. Güzel bir çeşit. Güzel bir koleksiyon. Hayırlı olsun bahçemize.